Evet.
Yani konu güvenlik deyince akla e, Ethem Genim geliyor. E, Ethem Genim e, bu hafta e, özellikle çevre sorunlarını ele aldı.
Evet, çevreci otomobil kullanmak üzerine onun bazı tavsiyeleri vardı.
E, evet.
E, çünkü bugün hepimiz otomobillere biniyoruz. E, otomobil kullanmak zevk, bazen ihtiyaç, bir yerlere gidiyoruz. Fakat en azından otomobil kullanıcıları olarak nasıl çevreye daha saygılı olabiliriz? Bunun üzerinde durdu.
İzleyicilerimiz Oto Hayat bölümünü izlesinler.
Bunu izleyebilirler.
Otohayat köşesinden merhaba. Mart ayında hava sıcaklığı yirmi derece. İnanılır gibi değil. E, bunu geçtiğimiz dönemlerde büyüklerimiz söyleseydi Mart ayında hava sıcaklığı yirmi derece olacak, buna kimsenin inanası gelmezdi. Ancak bugün hava böyle. Bunun nedeni de biliyorsunuz, son dönemde televizyonlarda da hep izliyoruz, gazetelerde görüyoruz. Global ısınma. Yani dünya ısınıyor. Neden ısınıyor? Bizlerden. Bundan otuz kırk yıl önce bu hava şartları böyle değildi. E, mevsim normalleri, Türkiye'ye baktığımız zaman dört mevsim yaşanıyordu. Ancak yakın bir zamanda belki iki mevsime inecek. Aradaki geçiş mevsimleri ilkbahar, sonbahar yok olacak. Bu neden oluyor? Neden bugünlerde başımıza böyle bir şey gelmeye başladı? Yani dünya ısınıyor, buzullar eriyor. Atmosferde karbondioksit gazları bir sera etkisi yaratıyor. Güneş içeriye giriyor, belli bir kısmı içeride kalıyor. Aksi takdirde hava sıcaklığı eksi yirmi dereceye inecek. Yani dünya yine yaşanmaz olacak. Ama son otuz yılda bizlerin yüzünden teknolojinin gelişimiyle, insanlığın çoğalmasıyla havadaki karbondioksit gazı arttı. Artık sera vazifesini yapmaktan çok ışınları emiyor ama bir nefes alamıyor. Buzullar eriyor, sular yükseliyor, dereler kuruyor, denizlerdeki hayvanlar göç yollarını bulamıyorlar, yumurtlayamıyorlar. Yani neresinden bakarsanız bakın önümüzde bizi bekleyen mevsim şartları çok kötü. Kötü bir dünyaya doğru gidiyoruz. Belki ileride çocuklarımıza çok kötü bir dünyaya bırakacağız ve onlar bizi hiç iyi anmayacaklar. Neler mi yapıyoruz? Her gün trafikte araç kullanıyoruz. Şuradan şuraya giderken kendi özel aracımızla gidiyoruz. Sık sık şerit değiştiriyoruz. Aracımızın arkasında gereksiz şeyler var, yükler var. Otoyola çıkıyoruz. Hız limitlerini hiç kale almıyoruz. yüz seksen yüz doksan gidiyoruz. Bu ara yakıt tasarrufu yapmak söz konusu mu? Tam tersi. Yakıt otuz artıyor.
Dur kalk, öndekine çok yaklaşıyoruz. Frene basıyoruz, gaza basıyoruz. Frene basıyoruz, gaza basıyoruz. Bunu da biliyoruz aslında o an yakıtı fazla yaktığımızı. Egzozlar burnumuzun altında. Şehir içinde trafik böyle. Toplu taşıma aracı kullanmıyoruz. Keyfimiz çok önemli. Keyfe de çok düşkünüz. E bu böyle olunca şehir içerisinde yaşayan insanlar, çocuklar, kadınlar, yaşlılar egzoz gazlarını buradan alıyor. Kanser bile olabiliyorlar. E tüm bunların böylesine e, yoğun bir şehirde nasıl bir etki yarattığını düşünebiliyor musunuz? Önümüzdeki dönemlerde deniyor ki Akdeniz çöl olacak. Bugünkü Akdeniz şu anki Karadeniz olacak. Bu kadar önemli ama biz trafikte gösterdiğimiz hassasiyeti, yani trafik tıkalı trafik tıkalı diyoruz ama çevre sağlığı söz konusu olunca da hiçbir şey yapmıyoruz. Bu anlamda herkesin üzerine çok önemli görevler düşüyor. Herkes aracının bak- periyodik bakımlarını zamanında yaptırmalı. Çevre sağlığına önem vermeli. Yani şöyle düşünün ki çevre sağlığına verdiğiniz önem çocuğunuzun hayat sigortası olarak düşünün. Gelecek onları bizim kadar sıkıntıya sokmasın. Lütfen herkes üzerine düşeni yapsın. Çevre sağlığına önem versin. Lüzumsuz şekilde aracını kullanmasın. Toplu taşıma araçlarını kullansın. Aracın periyodik bakımlarını yaptırsın. Çevreye de en az emisyonu salsın. Bu dünya hepimizin. Hoşça kalın.